Efendim iyi akşamlar. Fikri Takip'le karşınızdayız. Programın ismi Fikri Takip. Fikirleri takip etmek üzere sizlerin karşısına çıkıyoruz her hafta. Ancak gündem o kadar hızlı değişiyor ki bir yaşanan hadiseyi diğer hafta yorumlamamıza fırsat kalmıyor. Soma'yı konuşuyorduk. Soma'nın ardından PKK'nın Güneydoğu'da yol kesmesi hadisesini konuşuyorduk. Bunların takiplerini yapamadan bu haftaya geldiğimizde gündem yine çok karışık. Orta Doğu çok ciddi anlamda bir kaosun içerisinde. Kelimenin tam anlamıyla bir yangın yeri yaşanıyor. Programımızın ilk bölümünde bugün bu konuyu işleyeceğiz. Irak Şam İslam Devleti Musul'u işgal etti, Musul'u ele geçirdi ve burada binlere ulaşan bir rehineden söz ediliyor. Bu 1000 rehinenin arasında 80 tane Türk vatandaşı da var. Bunlardan 49'u başkonsolosumuzun da dahil olduğu, Musul Başkonsolosumuzun da dahil olduğu konsolosluk çalışanları ve aileleri, diğerleri de tır şoförleri. IŞİD ne yapmak istiyor? Nasıl bir yapılanma içine girmek istiyor? Irak'ta hava harekatı başladı IŞİD'e karşı. Türkiye'nin alacağı tutum çok büyük merak konusu. Kelimenin tam anlamıyla az önce de ifade ettiğim gibi büyük bir kaos yaşanıyor. Değerli yorumcularımızla bu konuyu tartışacağız programın ilk bölümünde. Gürhan Bey, Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında düzenlemiş olduğu bir takım girişimler vardı. Birisi de Irak üzerine yapılan operasyonlardı. Baktığımız zaman işte Baba Bush'tan bu yana gelişen politikalar var. Clinton döneminde çok sertleşen Irak politikaları var. Saddam'ın idam edilmesinden sonra parçalanan bir Irak tablosu görüyoruz. Yani üçe bölünmüş bir Irak'tan söz ediyoruz. Oraya gidiş amacı demokrasi götürmekti, barış götürmekti ama resmen bir faciaya doğru sürüklendi. İşte bugün geldiğimiz noktada maalesef IŞİD'in ortaya koymuş olduğu tablo. Türkiye bu tablonun neresinde? Türkiye'nin az önce yalnızlaştırıldığını ifade etti Sedat Bey. Siz katılıyor musunuz Türkiye'nin yalnızlığına?
Hem Sedat Bey hem de sana tamamıyla katılıyorum. Zaten sen özetledin. <laughs> En doğru bir biçimde. Sen o tanımlamanı şu sözle belirtelim. ABD Orta Doğu bataklığında, Irak, Suriye bataklığında, hatta Afrika'nın kuzeyi olmak üzere o bataklıkta boğulmuştur.
Evet.
İşleri ağzına yüzüne bulaştırmıştır. Ağzına yüzüne bulaştırmıştır. Aynı 1980 öncesi Yeşil Kuşak projesinde olup da İran devrimini davet edip oraya ithal etmesiyle başlayan süreçte nasıl İran elinden kaçtı, bütün o egemenlik yaklaşımını o bölgede yitirdi.
Evet. Evet.
Yani tam egemen olayım derken bu işte de aynı bu noktaya düşmüştür. Gerçekten bir bataklıktı. Şimdi oradan nasıl kurtulacağım diye düşünüyor ve kurtuluyor da.
Evet.
Bakın bizi yapayalnız bıraktı orada.
Uzak duruyor. Hı hı.
Çekildi aslında Irak. Yani İran, Orta Doğu politikası falan diye bir şey kalmadı. Kontrolden çıktı iş. Biraz evvel Sedat çok iyi ifade etti. Gerek Mısır'da gerek Suriye'de.
İşte,
Yani Suriye'de savaşın altında, silahların gölgesinde yani devirmeye kalktığın adam Cumhurbaşkanı seçiliyor %89'da.
aynen öyle devam ediyor. Seçim oldu. <laughs> Evet. Doğru.
Yani şimdi Bu zafiyetidir ABD'nin. Oradan çıkması da mümkün değildir. Allah bizi korudu. O dönem 2003 meclisindeki milletvekillerine gerçekten kutlamak lazım.
Ya
Tezkereyi geçirmedi. O tezkereyi geçirmediği için de birçok siyasetçi bedel ödedi.
o bataklığa girmedik.
Ulusal çıkarlar doğrultusunda hareket ettiği için bedel ödedi. Ancak o bataklıktan biz uzun yıllar kurtulduk.
Evet.
Şimdi hala bizi oraya çekmeye çalışıyorlar. Şimdi çekerken buradaki en büyük hatalardan bir tanesi Sayın Başbakan ve Dışişleri Bakanı'nın dış politika zafiyetidir, sıkıntısıdır. Şimdi Suriye'de biz ne yaptık? Suriye'de tevatürdür, yanlıştır, doğrudur falan ama her şey kamuoyuna yansıdığı kadarıyla öyle veya böyle biz Suriye'de muhalifleri destekledik.
Evet.
Kimi destekledik açık açık?
Doğru.
Özgür Suriye Ordusu'nu destekledik.
Evet.
Özgür Suriye Ordusu'nu karşısında bir yapı oluşturma adına IŞİD'i kim destekledi? Esad destekledi. Yani şimdi IŞİD şöyle bakıyor. Benim düşmanımın dostu benim de düşmanımdır diyor. Yani IŞİD niye bize saldırdı? Niye Musul'da girdi de bizim dışişleri mensuplarını rehine aldı, onları hala bir yerde tutuyor?
Evet.
Tamamen bununla ilgili. Yani bir bedel ödettiriyorlar bize. Dış politikada biraz evvel sen de ifade ettin. Dış politikada, Suriye politikasında taraf olmamız. Ki orası sadece Talabani, atıyorum IŞİD'ti, OSD'ydi gibi örgütler, onlarca illegal yapının birbirinin içine girdiği, Sunilerin, Alevilerin birbiri içinde, Şiilerin karmaşıklığı içinde, terör örgütlerinin artık kimin nerede yan aldığı, bir gün burada bir öbür gün yan tarafta olduğu bir noktada Türkiye göbeğinden bu işe girdi.
Aynen. Çok karışık yani.
Evet.
Şimdi o bedeli ödettiriyorlar. Bakın birinci öncelikli bir de tabii bu iş başımıza niye diye, nasıl geldi diye bakmak lazım. Birinci öncelikli bir kere oradaki rehinelerin kurtarılmasıdır. 80'e yakın diye ifade ettim. İşte 32 tane dışişleri mensubu, diğer tarafta da bizim
Aynen öyle.
Tır şoförleri var.
kamyon ve tır şoförlerimiz var.
Evet.
80'e yakın insanımız orada rehin tutuyor. Birinci öncelikli onların kurtarılmasıdır.
İnşallah.
Dışişleri Bakanı tüm bunları bırakıp New York'taki olan normal bir toplantıya hareket ediyor. Etmeyeceksiniz. Bununla ilgileneceksiniz. Daha yoldayken rehine krizi baş göster, mecbur kaldı, döndü. Bundan birkaç saat önce onların güvenliğini sağlamaktayız gibi demeçler verirken IŞİD elemanları bizim elçiliğimize saldırı düzenliyorlar ve bunları rehine alıyorlar.
Evet. Tweetler attı. Baskın düzenli.
Şimdi nerede olduğu da belli değil. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman biz diyorlar ki konsolosluğa bıraktık. Niye bırakıyorsunuz yani konsolosluğa? Yani böyle bir şey olabilir mi?
Birinci önlem olarak en kalmaması gerekenleri alacaksınız. Ondan sonra ikinci aşamada da onları oradan çıkartacak. Belli zaten üstünüze geliyor. Burada çok ciddi bir hatası vardır hükümetin bence. Bir dış politika hatasının ötesinde kendi elçiliğimizi, kendi topraklarımızı güvenliğini sağlayamama durumu vardır.
Tabii öyle.
Sadece Türkiye mi? Oradaki merkezi hükümet de aynı şeyi yapmıştır. Çünkü bizim elçiliğimizin güvenliğini sağlamak yerine oradan çekilmiştir.
Evet.
Alanı boşaltmıştır. Şimdi IŞİD Musul'a giriyor, ne yapıyor? İlk önce 400 milyon dolar sanıyorum sadece para ve altına el koyuyor.
Paraya koyuyor. Aynen.
Şimdi bakın muhakkak sizin bilginiz vardır. Çok yeni bir bilgi bu. Sayın Onur Öymen'le telefonla görüşmemde elde ettiğim bilgi. O çok sıcak bilgiler alıyor. Tabii dış politikada gerçekten önemli bir devlet adamı olduğu için. Bundan diyor 1,5-2 saat önce Gürhan şey kurdular. Şeriat devletini kurdular.
Tabii.
Ve bütün imamlara o paraları dağıtıyorlar.
Doğru. Musul'la ilgili aynen.
Şeriat hükümleri gereği o paralara imamların dışında herhangi birisi el koyarsa elleri kesilecek. Bütün kadınların örtünmesi talimatı verdiler.
Tabii.
Hiçbir kadın sokağa çıkmayacak.
Tabii tabii.
Tam bunlar oluşurken merkezi hükümet de belki de sen de ifade ettiğin gibi bize ders mi vermek istiyor ABD, yoksa başka bir stratejik oyun mu, yoksa hakikaten kontrolünden çıktı mı belli değil.
Evet.
Kerkük'ü boşalttı. Kerkük'ü boşaltınca IŞİD gelecek düşüncesiyle Barzani kuvvetleri Kürtler oraya ele geçirdiler şimdi.
Evet.
Musul ve Kerkük en önemli petrol yataklarının ve kuyuların olduğu bir bölge.
Aynen öyle.
Ve o bölge özellikle Musul, Reşidiye, Akkoyunlu, Karakoyunlu gibi bölgelerde Türkmenlerin, ki Musul'un bunlar kasabaları diyelim, yan alanları, oradaki Türkmenler büyük bir tehdit altında, tehlike altında.
Aynen. Doğru.
Şimdi Kerkük'teki Türkmenler ve Musul'daki Türkmenler, bizim büyükelçilik mensuplarımız, bizim tır şoförlerimiz, hepsinin hayatı tehlike altında.
Musul'daki aynen.
Şimdi bu noktada Türkiye'de eli kolu bağlanmış durumda. Ne yapabilir?
Aynen. Rehine var.
Yani ne yapabilir?
Rehine.
Ya IŞİD'le Türkiye'de olduğu gibi bir terör örgütüyle masaya oturup anlaşma yapacak. Ne istiyorsunuz kardeşim diyecek. Onlar diyecekler ki Kuzey Irak'la Barzani hükümetiyle yaptığınız anlaşmayı feshedin, o petrol boru hattının taşımasını ortadan kaldırın ya da bize para verin diyecek. Bir şey bedel isteyecek.
Evet.
Bunu niye örnekliyorum? Yani PKK ile bizim masaya oturmamız da aynı şeydir. Ya da bekleyecek NATO orayı vursun, ABD girişe. Bak göreceğiz bakalım ABD bu konuya bir refleks gösterecek mi? Kendi insan oldu mu, bir kişi oldu mu dünyayı ayağa kaldıran Amerika bakalım ne yapacak bu konuyla ilgili. Hani müttefiktik ya, hani beraberdik ya, hani bizim başımıza bir şey gelince onlar destek olacak ya. Hiçbir şey yapmayacak, göreceksiniz. Böyle bir dış politikada biz yalnızlaştırılmış ve bedeli yavaş yavaş ödemeye başlayan bir ülke konumuna geldik. Bu gerçekten özetle dış politikadaki, özellikle Suriye politikasındaki en büyük zafiyetlerimizden bir tanesi. Peki Tüm bunlara bakarken biz Musul'la ilgili ne söyleyebiliriz? Musul gerçekten çok önemli. Türkiye'nin 1637'den beri Osmanlı Devleti'nde kalan, Lozan'da kazanım sağlayamadığımız, 1924'te kazanım sağlayamadığımız misak-ı milli sınırları içinde olmasına rağmen İngilizlerin dayatması ve o dönemdeki Şeyh Said ayaklanmasını da üstüne bastırmasıyla masa başında mücadele edemediğimiz, verdiğimiz bir kent.
Evet.
Ya başkasının topraklarında gözümüz yok ama Türkiye'ye ait topraklar, yani özel öneme haiz topraklar.
Hala iddiamızdan vazgeçmediğimiz topraklar.
Bir başka, tamamen katılıyorum, bir başka boyutuyla Abdülhamit Han'ın kendi özel mülkiyetinde olan topraklar hala da, hukuksal, uluslararası hukukta davalar süren, her ne kadar devletler arası ilişkiler olsa bile özel hukukta özel mülkiyet çok önemli olduğu için Abdülhamit Han ve onun varislerinin hala egemenlik hakkı olduğu topraklar.
Aynen öyle. Evet. Evet. Tabii. Tabii. Devam ediyor aynen. Kesinlikle.
Şimdi bu topraklarda bir terör örgütü geliyor, baskın yapıyor. Bizim de orada misafir olduğumuzu düşünelim. Hani bizim topraklarımız olmasa bile misafir olduğumuz toprağa bize saldırı düzenliyor. Bakın geçenlerde ABD Taliban örgütüyle bir anlaşma yaptı. Onların elinde bir tane esir vardı, bir terör örgütü.
Amerikan aynen.
Dedi ki o örgüte karşı 5 tane de Amerikalı'yı bırakacaksınız dedi. Ben televizyonlarda da izledim. İşte helikopterle indirdiler. Orada bir takas işlemi yapıldı. Amerika'daki cumhuriyetçiler de demokratlar da ayağa kalktı bu konuyla ilgili. Dediler ki sizin bu anlaşmanız bütün dünyadaki Amerikalıların hayatını tehlikeye düşürmüş dediler.
Tabii. Doğru.
Bakın Amerikalı'nın bakışı, yani demokratların içinden de tepkiler geldi, cumhuriyetçiler de tepki. Dediler ki Amerika böyle bir anlaşmayı yaparak bütün dünyadaki Amerikan yurttaşlarını tehlikeye düşürmüştür. Ha demek ki böyle oluyor bu. İki tane daha Amerikalı kaçıralım. Nasıl olsa bize 5 tane terörist verirler bunlar.
Verirler evet.
Dolayısıyla dünyada hep söylediğim şeydi bu. Günlerce, yıllarca da anlattık. Terör örgütleriyle müzakere edilmez. Mücadele edilir. Şimdi Türkiye ne yapabilir sorusundan hareketle. Türkiye Musul'a girebilir mi? Girer. Çünkü 1926 yılında Ankara Anlaşması'nın 6.
Evet.
maddesi çok açık. O günkü tabiriyle elimde şeyi de var, notu da var. Müsaade edersen okuyayım onu.
Buyurun.
Yani Türkçe'ye çevirirsek, çünkü Tarafeyni Ali'yi Akide'yi diye Osmanlıca yazılmış bir metin. Taraflar bir veya birkaç silahlı kişinin sınır bölgesinde yağma veya eşkıyalık yapmak amacıyla girişecekleri hazırlıklara sahip oldukları bütün vasıtalarla karşı koymayı ve bunların sınırdan geçmelerine mani olmayı karşılıklı olarak taahhüt ederler diyor. Yani
Güzel.
Bu anlaşmayla Türkiye'ye böyle bir sınır ötesi harekat hakkı var. O olduğu gibi NATO'nun yeni 6. maddesinde komşu ülkelerdeki terörist faaliyetlerden özellikle Irak ve Suriye ile ilgili gelecek her türlü faaliyete Türkiye bir NATO ülkesi olma sıfatıyla kendine yapılmış bu saldırı nedeniyle karşı koyma, orada gerekli mücadeleyi yapma <clears throat> hakkına sahip.
Tabii.
Bu geçmişte de vardı, bu PKK içinde vardı, IŞİD içinde var.
Tabii.
Şimdi bekleyip göreceğiz. Fazla uzatmak istemiyorum. Türkiye bu konuda ne türde bir refleks gösterecek?
Keşif uçağı yollanmış. Evet.
Yani bir taraftan da şu var. Yani oraya bir mücadele, bir askeri güçle, bir hareketle hareket ettiğinde belki de orada bizim rehinelerimizin canlarıyla ilgili bir sorun da var.
Tabii.
Orada da eli kolu bağlı.
Aynen öyle.
Yani bu böyle hemen kolaylıkla hadi atlayın gidin falan olacak bir şeydi. Bunu ne zaman yapacaksın? Bunu senin en kuvvetli olduğun dönemde yapacaksın ki sana bu saldırılar olmasın. Şimdi o dönemi kaçırırsan işte böyle elin sıkışır. Kendi yurttaşlarının birilerinin elinde rehin tutulur. Sen de elin kolun bağlı. Acaba ABD mi yardım eder? Acaba NATO Dışişleri komiteleri toplanır, onlar bir karar mı alır falan filan diye beklersin.
Evet.
Umuyorum ki ve diliyorum ki, diliyoruz ki, umuyoruz ki inşallah bizim o insanlarımızın hiçbirinin burnu kanamadan, teline zarar gelmeden Türkiye'ye dönerler.
İnşallah, inşallah. Evet.
Umut ediyoruz öyle olur. Buradaki ilk nokta tabii ki bu. Yani oradaki 80 yurttaşımızın bir an önce serbest bırakılması ve ülkelerine bir şekilde dönüş yapması.
Koyayım, çok önemli bir şey söylediğiniz söz arasında.
Evet.
Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında IŞİD elemanları diyor. Yani Birleşmiş Milletler terör örgütü listesine alıyor.
Aynen, aynen.
Bundan çok kısa bir süre önce biz de terör örgütü olarak tanımlıyoruz. Ama bugün verdiği 127 nolu bildirisinde IŞİD elemanlarınca işte konsolosluğumuzda yapılan da, yani onu bile <laughs> IŞİD terör örgütü bile diyemiyor. Çünkü nasıl desin, öbür tarafta düşmanca tavır sergileyen bir örgüt var karşında.
Evet.
Elinde rehinelerin var. Tabii bu arada sadece Suriye politikası değil, Barzani ile Kuzey Irak'la merkezi hükümet arasındaki bizim tercihlerimizde ne yaptık biz?
Aynen öyle.
Merkezi hükümete hiçe sayarak gittik.
Yok saydınız tabii.
Barzani ile işbirliği.
Barzani ile oturdunuz.
Şimdi merkezi hükümet senin elçiliğini korur mu? Bırakıyor, ne yaparlarsa yapsınlar diyor. Yani bu dengeleri biz o Orta Doğu bataklığına girmek en büyük hataydı. Yani biz büyüyüz, büyük devletiz, biz burada rol alırız, biz ne dersek o olur falan. Öyle olmuyor yani. Sen rol alma, bırak koskoca ABD, Avrupa Birliği ülkeleri ki bunlar emperyalizmin can damarı olan, yani içinden bunu yıllarca özümsemiş ülkeler bile kaçıyorlar dışarı, sen giriyorsun içeri. Yani Bu gerçekten Türkiye adına çok zor bir süreci önümüzdeki günlerde beklediğini, buradan nasıl çark eder, buradan nasıl döner? Politika da öyle bir şey değildir. Yani hemen bugün böyle söyledim, yarın farklı söylüyorum deme. Bir zamana da yayılması lazım.
Evet.
Umuyorum ki zaman içinde biz doğru davranışlar sergileyerek orada bir normalleşmeye girebiliriz.
İnşallah.
İnşallah yani şunu da söylememiz lazım Gürhan Bey. Yani İran işin içine girecek mi? Bir de o var. Yani İran da girirse, çünkü ya bak Sünni devlet kuruluyor endişeleriyle, ya kardeşim bu Şiiler için tehdit oluşturacaktır deyip de o da bir Musul'a <laughs> asker falan yollamak kalkarsa ortalık iyice toz duman olur.
İran, tabii.
Bizim bu ilişkileri aynen Kürtler zaten var.
Kürtler var orada.
Yani onu toparlamak o kadar zor olur ki bir an önce yani kesmemiz lazım ve şu anda diplomasiden başka şansımız da yok.
Kerkük'te Kürtler var.
Yani keşif uçağı yolladık, tamam, bunlar işte gidiyorlar, bakıyorlar acaba bunlar nerede
O ölçmek, aramak falan.
Olması gereken rutin işlemler.
konuşlanıyor, yerlerini tespit edebiliyorsa ediyor falan ama ha aynen öyle.
Operasyon olmadığı sürece bir esprisi yok onun yani.
Şu anda bu örgüt dünyanın en zengin örgütüymüş.
Aynen. Ben de öyle okudum.
Dünyanın en zengin. Tabii ya şeyde bakın Felluce'de ve Ramadi'de adamların petrol kuyuları var.
Aynen aynen.
Irak'ta petrol kaynakları var. Suriye petrol veriyor. Yani Suriye'deki özellikle Anbar eyaletinden oraya Suriye şey aktarıyor ve Esad rejimi de muhaliflerin üzerine varil bombaları atarken şeyin etkili olduğu, IŞİD'in etkili olduğu bölgelere saldırmıyor.
Ha, aynen aynen. Evet evet. Bravo. Atmıyor, aynen öyle.
IŞİD'le paralel zaten orada tabii işbirliği
Yani orada bir işbirliği var. İşbirliği
Aynen öyle.
var tabii.
var yani.
Böyle çok
Şimdi son olarak bu bölümde son olarak size ben sözü bırakmak istiyorum. Çok da ilginç bir durum ortaya çıktı aslında. Baktığımız zaman Orta Doğu resmen bir bataklık ve Türkiye'de o hızla o bataklığın içerisine çekilmeye çalışılıyor. Baktığımız zaman az önce siz de ifade ettiniz. Türkmenler, Kürtler, Şiiler, Sünniler çok ciddi bir karmaşa var orada.
aynen.
Ve bugün IŞİD'e karşı Türkiye bir tepki gösteriyor. 80 yurttaşımız ellerinde çünkü rehin durumdalar ve PKK yaptığı açıklamada oradaki Kürt bölgesinin bağımsızlığı, Kürt bölgesinin refahı için IŞİD'e karşı bir savaş ilan edildiğini ifade ediyorlar peşmergelerle birlikte.
Evet. Aynen.
Evet, evet.
Bu noktada biz paralel ve yan yana mı gidiyoruz acaba?
Yani şu anda gitmek
Yani işte o kadar
Çok
zorundayız.
abuk subuk bir durum
karışık. İş
Aynen.
ki burada
çok karışık.
Aynen.
istemediğin bir noktada onunla beraber oluyorsun. Peşmergelerde evet biraz evvel söylediğin gibi Kuzey Irak bölgesel yönetimi merkezi yönetimi suçlayarak hiç diyor Musul'u terk ettiler.
Aynen. Aynen.
Hiçbir şekilde savaş vermediler. O kadar kolay değil, biz Kerkük'ü 50 bin peşmergeyle savunuruz deyip giriyor ama girmesi öbür tarafta da Türkmenler de biliyorsun daha önce Kürtlerle Türkmenler de büyük bir çatışma
Aynen. Tabii. Tabii. Karşı karşıya geldi.
Çatışmış, evet.
içindeydi. Şimdi onların pozisyonu ne olacak? Yani yağmurdan kaçarken doluya mı tutulacaklar?
Aynen.
Yani yağmurdan kaçarken dolu değil ama gene de bir bataklığın içinde mi kalacaklar? Kim kimle orada destek olacak? Barzani Türkiye'ye verdiği desteği o süreç içinde devam ettirecek?
Devam ettirecek mi?
Yoksa hazır ben Kerkük'ü ele geçirmişim, bırak ya biraz da şu çok Türkiye'de yandırmayayım da burada da başım ağrımasın, burası IŞİD'im, öbür tarafta benim mi diyecek? Yani bu dengeleri ve biraz evvel çok iyi ifade etti, o petrolden gelen paraların Halkbank üzerinden geçmesine biliyorsunuz çok ciddi Amerika tepki koydu.
Amerika karşı geldi. Evet.
Şimdi bu durumda acaba Amerika'nın tavrı ne olacak? Bunu devam ettirecek mi?
Evet.
Bizim yanımızdan iyice ayrılacak mı? Yoksa gerçekten gövdesiyle girip de bir dakika ya insanlık dramı yaşanıyor burada, bizim müttefiklerimize bir saldırı var. Irak'ta da ben öyle veya böyle etkinliğim var. Değil mi? Yani 10 yıldır sen oralardasın.
Tabii.
Ben şu konuda çözücü olayım diyecek mi? Ben pek öyle olabileceğini sanmıyorum. Türkiye'yi baş başa bırakacak kendi sorunlarıyla. Bu sorunu umuyorum yani Türk devleti kendi birikimleriyle çözer.
Umarız. Çok
Yani çok tehlikeli. Tamamen katılıyorum.
çok tehlikeli, çok girift bir girift var.
Yani kimin kiminle beraber olabileceği belli değil.
Belli değil, belli değil.
O zaman da